Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda TikTok ve Reels videoları üreten SaaS uygulaması projemize başlamıştık ve güzel bir prototip ortaya çıkartmıştık. O videoyu yine kanaldan izleyebilirsiniz. Bugün o projemize devam edeceğiz. Fakat projeye geçmeden önce küçük bir şey hatırlatmak istiyorum. Yaptığımız proje dosyalarını paylaştım ve aynı zamanda kendi aramızda iletişimimizi sürdürebileceğimiz, bilgi alışveriş yapabileceğimiz bir Telegram kanalı oluşturdum. Linkine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Oraya katılmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda kanala abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Dilerseniz beni yine Instagram ve Twitter hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Bu linklere de yine açıklama kısmından erişebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi projeye geçebiliriz. Bugünkü videoda projemize authentication özelliğini, yani kullanıcılarımızın kayıt olup giriş yapabilecekleri özellikleri hızlıca eklemek istiyorum. Bunun dışında üretilen projeleri Supabase ile veri tabanında tutabileceğiz ve listeleyebileceğiz. Ayrıca video oluşturdukça kullanıcının kredisinin azalmasını sağlayacağız. Bunların hepsi için projemizde Supabase'i kullanacağız. Authentication, database ve storage işlemlerinin tamamı için. Hazırsanız başlayalım. Bugün gelişmeleri Claude Code kullanarak yapacağız. Çalışmamıza başlamadan önce Claude Code'a iki plugin kurarak başlayacağız. Bunlardan ilki Context 7, diğeri ise Supabase plugin'i. Context 7 yazılım kütüphanelerinin ve frameworklerinin en güncel dokümanlarına erişim sağlayan bir MCP. Dil modellerinin güncel dokümantasyona erişerek aslında bu bilgilere göre kod yazmasını sağlıyor. Böylece eski hatalı kod yazmasının biraz daha önüne geçmiş oluyoruz. Supabase plugin'i de Supabase MCP'sini kullanıma hazır hale getiriyor aslında. Böylece Supabase tarafında veri tabanı ile ilgili migration'ların oluşturulup uygulanması vesaire birçok aşamayı LLM'in yapmasını sağlamış oluyoruz. Böylelikle aslında süreci de hızlandırmış oluyoruz. Evet, şimdi burada plugin komutunu çalıştırdıktan sonra bu ekranda Context 7 ve Supabase pluginlerini seçerek bunların kurulmasını sağlayacağız. Pluginlerimiz kuruldu. Şimdi yeniden Claude'u çalıştırıp tekrardan bir MCP komutunu yazalım bakalım. Tüm konfigürasyonları tamamlamamız lazım. Evet, burada MCP yazdığımızda Supabase plugin'i yanında gördüğünüz gibi bir uyarı var. Yani authentication işleminin gerçekleştirilmesi gerekiyor. Üzerine gelip enter yaptığımızda çıkan ekranda Authenticate seçeneğini üzerine gelip enter yapıyoruz. Daha sonra bu ekrana geldiğimizde burada hangi organizasyonu kullanıyorsanız onu seçip ardından Authorize butonuna tıklıyorsunuz. Şimdi tekrardan MCP yazıp baktığımızda tüm pluginlerin başarılı bir şekilde kurulduğunu görüyoruz. Harika. Şimdi hızlıca Supabase içerisinde projemizi oluşturalım. Projemizin adını yazdım. Frankfurt'u seçtim bölge olarak. Veri tabanı şifresini girdim ve Create New Project diyorum. Şimdi projemiz oluşurken bir yandan biz planlama modunu başlatalım. Supabase kullanarak proje authentication ekleyelim. Kullanıcı yeni hesap oluşturabilmeli. Oluşturduğu hesaba giriş yapabilmeli. Hesabından çıkış yapabilmeli. Hesabına giriş yapabilmesi için mail adresinin doğrulanması gerekli diye bir prompt hazırladık. Ve bu promptu çalıştıracağız. Böylelikle aslında Claude bizim için projeyi planlamaya başlayacak.
Planlama aşamasında birkaç soruyla geri döndü bize Claude. Burada Supabase projesi olarak Faceless Video SaaS projesini mi kullanmak istiyorsunuz yoksa yeni bir proje mi oluşturalım diyor. Az önce hatırlarsanız biz Supabase MCP pluginini kurduğumuz için Supabase hesabımızla haberleşebiliyor şu anda Claude. Dolayısıyla bize orada bulduğu projelerden bu projeyle ilişkili olabileceğini tahmin ettiği projeyi sordu aslında. Doğru da tahmin etti. Biz Faceless Video SaaS projesini kullanarak devam etmek istediğimizi söyleyeceğiz burada. Daha sonra kullanıcı kayıt olduktan sonra Generate sayfasına erişebilmeli mi? Yani Authentication zorunlu mu? Evet, zorunlu diyebiliriz. Daha sonra Authentication UI için hangi yaklaşımı tercih edersiniz diyor. Burada önemli bir husus var arkadaşlar. Onu belirtmeden geçmeyeyim. Supabase Auth UI artık official olarak Supabase tarafından desteklenmiyor. Bu bilgiyi vermiş olayım. Dolayısıyla Custom UI'yi seçmenizi öneririm ben. Biz Custom UI'yi seçtik ve tüm cevapları gönderdik. Evet, planlama tamamlandı. Planlamayı kabul edelim ve şimdi geliştirmeleri yapmasını sağlayalım. Evet, şimdi bakalım nasıl bir şey ortaya çıkarmış. Evet, kayıt ol ve giriş ol sayfaları hazırlandı. Çok da güzel görünüyor bu arada. Bu ekranları da şu anda Türkçe üretmiş. Genel olarak LLM'e bir kural belirtmemiz gerekecek. Şimdi bir kayıt olmaya çalışalım öncelikle. Evet, ardından bir mailimizi doğrulamamız gerekiyor. Onu ben yapayım hızlıca. Ardından hemen hesabımıza giriş yapabiliriz. Bu arada bu ekranları da Türkçe üretti LLM. Genel olarak aslında LLM'e bir kural belirtmek için proje dosyalarımızda nokta .claude klasörü oluşturacağım ve onun altında rules diye bir klasör oluşturuyorum ve onun da altında general md dosyasını oluşturuyorum. Ki böylelikle LLM'in izlemesi gereken, uyması gereken genel kuralları belirleyeceğiz aslında bu dosyada. Bu arada nokta .claude/rules klasöründeki MD dosyaları otomatik olarak context'e eklenir. Yani sizin herhangi bir şekilde ekstradan bu dosyayı belirtmenize gerek yok. Herhangi bir prompt çalıştırdığınızda otomatik olarak context'e eklenecek. Tabii bu tek seferlik mevcut authentication sayfalarının İngilizce olarak güncellenmesi için ilgili promptumuzu biz gönderelim. Evet, bu işlemden sonra önceki videoda hatırlarsanız bu proje için bir PRD yani Product Requirements Document hazırlatmıştık yapay zekaya. Bu dosyada genel olarak aslında nasıl bir veri tabanına sahip olması gerektiği vesaire belirlenmişti. Bu PRD dosyasını referans olarak vererek Supabase üzerinde tabloların vesaire oluşturulup ilgili bağlantıların sağlanmasını söyleyelim şimdi. Evet, burada oluşturulan ses dosyaları, videoları vesaire bunlar için storage bucket'larını da oluşturayım mı diyor aslında. Yine bu Supabase MCP'si sayesinde oluyor aslında bunlar. Evet, oluştur diyeceğiz. Çok da iyi olacak çünkü bizim ayrıca bunlarla uğraşmamıza gerek kalmayacak bu Supabase plugin sayesinde. UI'de komple implement edeyim mi diyor. Valla sana zahmet edersen <laughs> bayağı iyi olur. Evet. Şu anda tüm planlamayı oluşturdu. Bayağı detaylı bir planlama oldu. Tabloların nasıl oluşturulacağı, tabloların oluşturulması dışında güvenlik policy'leri vesaire bunların hepsini planladı. Gayet detaylı güzel bir plan hazırlamış. Bunu onaylayabiliriz.
Evet, şimdi bu değişikliklerin sonunda videolar artık kalıcı olarak saklanacak. Kullanıcı kayıt olduğunda 10 kredi kazanacak en başta ücretsiz bir şekilde. Video oluşturdukça kredisi azalacak. Süper görünüyor. Hemen bir Supabase tarafına bakalım. Orada migration'ların oluşturulup uygulanmış olup olmadığını görelim hemen. Evet, yani Supabase tarafında migration'lar oluşturulmuş, uygulanmış. Daha önce bahsettiğim gibi Supabase plugin'i sayesinde bu süreci bizim yerimize LLM hallediyor aslında. Supabase'e haberleşebiliyor. Tablolarımız oluşmuş. Harika. O zaman şimdi projemizi deneyelim tekrardan. Evet, burada gördüğünüz gibi üst tarafta aslında 10 kredimizi gösteriyor. Videolar, My Videos kısmı var. Buradan da henüz videolarımız olmadığı için, herhangi bir video oluşturmadığımız için boş. Yeni bir video oluşturmaya deneyelim. Ne diyelim burada? Motivasyon videosu deyip gönderelim, bakalım nasıl bir şey ortaya çıkartacak. Evet, yani şu an mesela sahnelerle ilgili tabloya baktığımızda ilk sahne oluşturuluyor olarak gözüküyor. Diğerleri bekliyor. User Credits'te kaç kredimiz olduğu gözüküyor. Evet, video tamamlandı. Bir kredi düştü. Çok güzel. Yine 4 sahne hazırladı. Ve bu sahneleri yine ardı ardına koyup ön izleme yapabileceğimiz alan var. Çok güzel. Tabloda bir kredimiz düştü. Onun dışında Generation Jobs tablosu sanırım kullanılmıyor. Onu bir incelemek lazım. Projeler kısmında proje tamamlanmış görünüyor. Durumu çok güzel. Sahnelerin de hepsinin durumu tamamlanmış gözüküyor. Harika. Storage kısmına gittiğimizde burada dosyalar, yani oluşturulan görseller, resimler, videolar ve aynı zamanda oluşturulan ses dosyaları. Bunların hepsini yine Supabase altında, storage altında tutuyoruz. Hepsi kalıcı yani bu noktadan sonra artık. Gayet güzel. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, proje dosyalarına ulaşmak için aşağıda paylaştığım Telegram grubuna katılabilirsiniz. Oradan proje dosyalarına ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu projeye devam etmemi isterseniz yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.